Ben de orada kamera var orada. Kamera var orada bende. Kim kime onu göreceğiz. Kim kim onu göreceğiz.
Bu Adapazarı küçük ha, seni
Ha. Kim kim onu göreceğiz.
Abi görmüyor musun?
Senin eline böyle koy.
Ağzını tutsun. Yaşı büyük. Yaşı büyük ağzını tutsun.
Enişte şu anda işlerim var, resmi işlerim var.
Alacağım ben ya.
Biz arabadaydık. Ee, bu arkadaş herhalde görmeden sağa kaçtı. Burayı sıkıştırdı bu arabayı. Bu arabada sahibi e, bu sefer özür diledi bu arkadaş. Bu ana avrat küfür etmeye başladı. Yumruk vurdu cama. Camı kırdı işte. Ondan sonra burada kargaşa çıktı işte. Olay bu yani. Biz hiçbir yere almaz. Zaten durmuşlardı. Durduğu yerde olaylar oldu yani.